Ayağın nasıl oldu kanka?
Ağrı yapıyor çok fena.
Baksanıza davul gibi olmuş ayağı. Nasıl yarışacaksın?
Yarışamayacağım, yapacak bir şey yok. Geldiler. Ne yapıyorsun?
Ömer.
Ozan. Bu ayakla yarışmam mümkün değil.
E yarışma o zaman. Gel bir hastaneye gidelim, gösterelim ayağını.
Yok ya, hiç doktora moktora hiç gerek yok gerçekten.
Ya inat etme işte oğlum. Hadi kalk gidelim.
Evet Ozi, hazır mıyız kardeşim gazlamaya?
Abi ayağımın halini görmüyor musun?
Kardeşim, bu kadar insan senin için para yatırdı. İnsanlara rezil edersin beni.
Abi, beni tanıyorsun. Yarışmayacak bir insan mıyım ben ayağım böyle olmasın?
Yapılacak bir şey yok Ozi. Senin araban bu gece yarışacak. Bitti, okey.
Ya abi. Al yarıştır birini.
Oğlum manyak mısın lan sen? Nereden bulacağım ben bu gecenin saatinde yarışçıyı?
Birader, ayıp olmuyor mu öyle lanlı lunlu konuşuyorsun?
Ozi, hangi kanalın paraziti lan bu?
Arkadaşım abi.
Bak birader, bu bizim kendi aramızdaki mevzu, tamam? Sen karışma, boş yapma, canımı da sıkma.
Şşş, kendine gel hey. Kanka tamam, gel buraya, bırak.
Murat tamam.
Ya sakin olun lütfen ya. Ya ne, ne gerek var bu gerginliğe?
Bak bu kadar delikanlıysan sana bir teklifim var. Hani sen delikanlısın ya. Geç o zaman direksiyonun başına görelim. Yer mi ha? Yer mi ha?
Sen benimle doğru konuşsana. Abi ayıp ediyorsun. Arkadaşım dedim.
Ne dikti bakıyorsun lan? Sen beni mi döveceksin ha? Sen beni mi döveceksin?
Seni var ya. Seni...
Tamam tamam sakin ol.
Bebelerle uğraşıyoruz.
Ne oluyor burada?
Abi.
Abla. Sen nereden çıktın? Senin ne işin var burada Didem?
Sadece onun mu?
Hayırdır birader, sen kimsin? Bir sorun mu var?
Var.
Dökül o zaman.
Ben bu çocukların öğretmeniyim ve onları alıp eve gidiyorum. Anlaştık mı?
Ha, şöyle yapalım hocam. Siz biraz kalabalık gelmişsiniz. Ben arkadaşlara söyleyeyim, sizi evinize kadar bıraksın. Ya hocam anlaşma anlaşma yok. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya?
Sence öyle bir halim mi var?
Bak birader. Bu gördüğün alan var ya, bizim çöplüğümüz. Senin mektebine benzemez. Burada ağızdan laf bir kere çıkar. Bu Ozan. Bu yarış için bir haftadır benim peşimde koşuyor. Cebinde kayıt parası bile yoktu. Ben verdim üstelik onu.
Sağ olasın. Borcumuz nedir?
Ne yani? Sadece kayıt parasıyla bitecek mi zannediyorsun? Bu adam için o kadar çok bahis oynandı ki. Sen bunları karşılayabilecek misin? Ya Rasim! Oğlum ben size söylemiyor muyum şu kapıyı kapatın, her geleni içeri almayın diye. Bak gene sinirlendim ya. Bak gene sinirlendim ya.
Ben yarışıyorum.
Hocam abi.
Olur mu öyle şey?
Fatih saçmalama, hadi gidelim buradan.
Sen mi yarışıyorsun?
Hı hı.
Hocam.
Abi.
Yalnız birader senin hiç araba kullanmışlığın falan var mı hayatında? Seni böyle sağdan soldan toplamayalım sonra. <laughs> Yarışacakmış ya.
Her şeyin bilki vardır değil mi? Birader.
Fatih yapma, yapma hadi gidelim.
Hocam, daha önce böyle bir araba kullandın.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Ya ben yarışırım ya da bu çocukları alır buradan giderim. Arası yok. Anladın mı?
Araba orada. Göster maharetini. Rasim! Ya Rasim, bana bir çay vermedin ya. Şu abinize bir bak.
Gel bakalım Ozan Efendi, gel.
Anlat aleti.
Hocam ben sizi bu durumda...
Oraları geçtik Ozan. Anlat.
Hocam bu arabanın motoru normal motorlar gibi değil. Turbosu var. Bu yüzden beş bin beş yüz deviri gördüğünüzde vites attırın ki devir kesiciye girmesin, siz de yavaşlamayın. Buradan yağ basıncını, turbo basıncını ve yağ sıcaklığını görebilirsiniz hocam. Bu rakiple daha önceden yarıştım. Zorlu bir rakiptir ama kaybederseniz de üzülmeyin hocam. Siz çok büyük bir şey yaptınız bugün benim için. İyi şanslar hocam.
Ne işin var bu çocukla senin?
Nesi varmış onun?
Ya nasıl nesi varmış görmüyor musun çocuğu? Aklı bir karış havada. Ayrıca hiç senin tarzın değil.
Belki tercihlerim değişmiştir.
Allah Allah öyle mi ya? Tercihlerin değişmiş. Ya şuraya bak. Ya şu ortama bak. Ne işin var senin burada? İnanamıyorum sana ya. Gerçekten inanamıyorum.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.